Sağlıklı güzel bir gün dileğiyle A Haber'in sağlık programı Medikal'e başlıyoruz. Sevgili izleyiciler, bugün gut hastalığını konuşacağız. Gut hastalığı konusunda Ankara'dan gelen bir uzman hekim bizlere bilgi verecek. Türk İç Hastalıkları Uzmanlık Derneği Yönetim Kurulu üyesi, aynı zamanda Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Romatoloji Bilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Sedat Kiraz bugün bizlerle olacak. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ee, bize biraz gut hastalığını anlatır mısınız? Gutun görülme oranı nedir? Gut nasıl bir hastalıktır?
Gut hastalığı protein e, yıkımı sırasında ortaya çıkan ürik asit adını verdiğimiz maddenin vücutta yüksek olması ve bu yükseklik sonrasında eklemleri etkilemesiyle birlikte ortaya çıkan iltihabi romatizmal bir hastalıktır. E, gut hastalığı özellikle gelişmiş toplumlarda sıklığı yüzde üçlere ulaşabilmektedir ve bizim çok sıkça üzerinde durduğumuz, hani romatolojiyle uğraşan hekimlerin ana hastalıkları olan romatoid artrit olsun, ankilozan spondilit olsun, bunların toplumda görülme sıklıkları ki en sık görülen hastalıklar diyoruz bunları, iki yüz kişide birdir. Oysa gut hastalığı yüzde üç rakamlarına, hatta gelişmiş ülkelerde obezitenin ve diyabetin yaygın olduğu ülkelerde yüzde beşlere ulaşmaktadır ve gittikçe de sıklığı artıyor gözükmektedir. Dolayısıyla iltihabi romatizmal hastalıklar arasında aslında erişkinlerde en sık görülen romatizmal hastalık gut hastalığıdır desek yanlış söylemiş olmayız.
Gut hastalığı ortaya çıktığında e, ne tür yakınmalara neden olur bir kişide? Bir de gut hastalığı her hastada aynı seyri mi izler?
Şimdi gut hastalığının en tipik belirtisi özellikle ayak baş parmağında kızarıklık, şişlikle birlikte ani olarak başlayan ciddi ağrı, hareket edememe, hatta eklemin üzerine dokunmak, oda içerisindeki birinin yürümesi bile hastanın ağrısını arttırabilir. Buna tıbbi olarak podagra adını veriyoruz. Gut hastalığının en tipik bulgusu budur ve hastaların yüzde yetmiş beşinde ilk bulgu olarak karşımıza çıkmaktadır. Ama aslında gut hastalığına gelmeden önce ürik asit yüksekliğine değinmek daha doğru olur. Çünkü ürik asit yüksekliği, biraz önce gut hastalığının sıklığını verdik. yüzde üç dedik. Ürik asit yüksekliği yine gelişmiş toplumlara baktığımızda yüzde on beş, yüzde yirmilere ulaşıyor. Nedir ürik asit yüksekliği? Erkekler için yedi miligram desilitrenin üzerinde kan ürik asit düzeyinin, kadınlar için de altı miligram desilitrenin üzerinde olmasıdır.
Ve e, bunların büyük bir kısmı az önce de bahsettik. Gut hastalığı sıklığı yüzde üç dedik ama ürik asit yüksekliği yüzde on beş. Yani sessiz ürik asit yüksekliği dediğimiz bir periyot var. Gut hastalığı olmadan önceki dönem. Bu hastaların bir kısmı zaman içerisinde gut hastalığı geliştirebiliyor ama büyük bir kısmı da gut hastalığı olmadan ürik asit yüksekliğiyle yaşamlarını tamamlayabiliyor. Ve en çok yapılan yanlışlardan pratikte birisi de bu. Hasta geliyor, işte check-up amacıyla olsun veya hekim herhangi bir nedenle kan tetkiki istiyor. Hastanın ürik asitini yüksek görüyor, siz gut hastasısınız diyor. Hayır, o hasta gut hastası değil. O hasta ürik asit yüksekliği, hani sessiz ürik asit yüksekliği dediğimiz dönemde olan bir hasta. Bunların bir kısmında gut gelişebiliyor yıllar içerisinde ama bir kısmı hiç gut hastalığı geliştirmeden on yıllarca yaşayabiliyor. İşte bu dönemdeki hastalar aslında önemli. Bunlara sağlıklı yaklaşım ileride bunlarda gut hastalığı gelişiminin önüne geçebiliyor. E, nedir bunlarla ilgili sağlıklı yaklaşım? Ürik asit yüksekliği aslında gelişmişliğin getirdiği e, bir sorun, beslenme bozukluğunun getirdiği bir sorun, diyetteki değişiklikler, obezitenin artması, insanların daha fazla e, kiloyla birlikte ortaya çıkan diyabet gibi, kolesterol yüksekliği, trigliserit yüksekliği gibi durumlarla daha sık karşı karşıya kalmaları, işte yaşam süresinin uzaması, e, ortalama yaşam süreleri artık yetmiş beşlere seksenlere geldi. Onunla birlikte ortaya çıkan hipertansiyon gibi, kalp yetersizliği gibi hastalıkların ortaya çıkması, bunları tedavi etmek için kullandığımız başta idrar söktürücüler, diüretikler olmak üzere işte pıhtılaşmayı engelleyici kullandığımız düşük doz ilaçlar gut hastalığının ortaya çıkmasını daha kolaylaştırıyor. Özellikle bu hiperürisemi dediğimiz hastalığın ürik asit yüksekliği olup da hastalık bulgusu olmayan hastalarda üzerine binen bu tür bir durum olduğunda işte gut atağı dediğimiz atak ortaya çıkıyor ve gerçekten de kişiyi çok etkiliyor. Çok ağrılı bir durum, kıvrandırıcı bir durum, yirmi dört saat içerisinde çok şiddetlenebiliyor. Genellikle ayak baş parmağında dedik ama bazı özel durumlarda diğer eklemlerde, diz gibi, ayak bileği gibi eklemlerde, hatta bazen çoklu eklem tutulumuyla birlikte, ateşle birlikte ortaya çıkabiliyor. O zaman bizleri bile başlangıçta yanıltabiliyor. İşte ilk atak önemli. O atakta baktığımızda hastada ürik asitin yüksek olmasının yanı sıra hastanın tipik bulgularının olması, eğer mümkünse eklemden alınacak örneğin incelenmesinde orada ürik asitin kendine özgü kristalleri vardır. Onların mikro, mikroskopta gösterilmesi hastalığın tanısını koymak adına bizim için çok önemli. Ha, tanıyı koyduktan sonra bu tanımladığımız tabloya akut gut atağı diyoruz. Hı hı. Bu çok önemli. İlk ortaya çıktığında bunu atlamamak gerekiyor. Genelde enfeksiyonla karıştırılıyor, işte travma, işte çarpmışsınız, ezmişsiniz vesaire diye söyleniyor. Bazen atak sırasında ürik asit çok yüksek değerlerde olmayabiliyor. Hatta normal düşük bile olabiliyor.
O dönemde işte atlanırsa o atak, ondan sonraki atağın gelmesi e, kaçınılmaz bir şekilde karşımıza çıkabiliyor.
O zaman e,
Atağı yakalamak ve iyi tedavi etmek gerekiyor.
şimdi e, tedaviye biraz sonra geleceğim de biraz atak konusunda daha derinleştirmek istiyorum sohbetimizi. Şimdi ayak baş parmağındaki şişlik, e, ağrının yanı sıra başka eklemleri de tutabilir dediniz.
Evet.
Kişiden kişiye değişmekle birlikte bir gut atağı tablosunda başka ne tür yakınmalar olabilir?
En önemli yakınma eklem ağrısıdır ve tutulan eklem e, kızarık, şiş, eklemin üzerindeki deride de kırmızılık ve elimizi koyduğunda sıcaklık artışını mutlak görmeyi bekleriz. Pür bir atak olduysa. E, en çok ayak baş parmağı dedik ama onun dışında özellikle idrar söktürücü alanlarda uzun süredir e, ürik asidi yüksek olup beraberinde işte ilaç kullananlarda aynı romatizmayı taklit eder şekilde el küçük eklemlerinde, el bileklerinde, ayak bileklerinde, dizlerde de e, e, eklem tutulumu, artrit ortaya çıkabilir ve diğer romatizmal hastalıklarla da karışır. Atağı ilk tanımlayan Hipokrat'tır aslında. Onun tanımlaması çok e, vurgulayıcıdır. İşte çok şiddetli bir ağrı ortaya çıkar, ağır bir beslenmeyi, işte alkol alımını takiben kişi yatar, hiçbir sorunu yoktur. Gecenin yarısında çok şiddetli bir ağrıyla uyanır, ağrıdan duramaz. Odanın işte çarşafın üzerine dokunması ağrısını şiddetlendirir. Hatta odanın içinde dolaşan birinin yarattığı hava akımı bile ağrının artmasına sebep olur diye ta bin altı yüzlerde bunu tanımlamış ve gerçekten de bu tip ataklar hala günümüzde karşımıza çıkabiliyor.
Biraz beslenmeye değinmenizi rica edeceğim. E, aşırı et tüketmek herhalde gut ataklarını tetikleyen bir faktör. Biraz önce alkol dediniz. Özellikle alkolün cinsi miktarı önemli mi?
Hı hı.
Bir de yeşil yapraklı sebzelerde de bazılarında da e, ürik asit yüksekliğine yol açabilen madde olduğu söyleniyor.
Evet.
Ne yemeli gut hastaları? Neden e, uzak durmalı?
Şimdi aslında gut hastalığında kesinlikle hani mutlak yemeyeceksiniz diye bir şey yok. Kırmızı et de yenebilir, beyaz et de yenebilir ama her şeyin ölçülü olması gerekli. Gerçekten en çok protein içeren, ürik asidi yükselten gıdalar hayvansal gıdalar. Bunlardan özellikle e, kırmızı et başta sorumlu tutuluyor ama sebzeleri de hiç hafife almamak gerekiyor. E, işte kuru fasulye, nohut, mercimek, bulgur, karnabahar, ıspanak, bunların hepsi de ürik asitten zenginler. Yalnız şöyle bir şey var. Aynı miktarda Hayvansal gıda kökenli aldığınız proteinle az önce saydığım bitkisel kökenli proteinleri aynı miktarda aldığınızda bile bitkisel kökenler gut atağını daha az tetikliyor, ürik asiti daha az yükseltiyor vücuttaki metabolizmaları sonrası. Siz de söylediniz, hep gut dendiğinde et akla geliyor ama özellikle sanayinin gelişmesiyle fruktozun, mısır şurubunun işte gıdalara katılmaya başlamasıyla e, aşırı meyve suları alınması, fruktozdan zengin e, besinlerin alınması da gut atağını tetikleyebiliyor. E, fruktozdan zengin besinler dediğimizde ortada gördüğümüz bütün hazır meyve suları, bütün hazır işte içinde mısır şurubu içeren, mısır şekeri içeren gıdaların hepsi fruktozdan zengin. Normalde bir sağlıklı insanın beslenmesinde fruktoz oranının yüzde onu geçmemesi gerekiyor. Ama yapılmış hesaplamalar var. Bugün için özellikle fast food'la beslenenler, işte hazır gıdalara yönelenlerde bu oran yüzde otuzlara kadar çıkıyor ki bu da karaciğer yağlanmasını beraberinde ürik asit yüksekliğini ve gutu ortaya koyabiliyor. Ha, kesinlikle uzak durulmasa bile mutlak kaçınılması gereken gıdalar nedir dediğinizde yağlı et, işte yağlı süt, peynir, onun yanında özellikle sakatat, işte karaciğer, e, dalak, böbrek, e, kokoreç, e, bunun yanı sıra e, işte krema, mayonez, e, iç yağlar, bunlar ürik asiti çok yükseltebiliyor. İşte pasta yenecekse kremasız pastaların tercih edilmesi söyleniyor. Yine süt ve süt ürünleri biraz daha iyi. Sütlü tatlıların tercih edilmesi öneriliyor. Bunlarda da işte belirli bir ölçü haftada bir kez tüketilmesi genelde e, salık veriliyor. İçkiye geldiğimizde mayalı içkiler, özellikle atağı tetiklemesi ve ürik asit e, miktarı yüksek olan e, içkiler.
Peki e, gut tanısı kon, konulan bir hastada tedavi nasıl e, yapılıyor, düzenleniyor? Bir e, gut hastaları sürekli ilaç kullanmak zorunda mı? Bir de ataklar oluştuğunda nasıl bir tedavi görüyorlar?
E, çok e, iyi şekilde sordunuz. Gerçekten akut atak tedavisiyle atağın gelmesini engelleyici tedavi birbirinden farklı şeyler. Akut atak tedavisinde hastanın ağrısını gidermek, eklemdeki iltihabı ortadan kaldırmak ilk planda. E, bunu yaparken de hastanın ürik asit düzeyini yükseltecek gıda veya ilaçlardan uzak durmak yanında düşürecek ilaçları da kullanmamak gerekiyor. Çünkü atak süresinin uzamasına sebep oluyor. Ama şunu unutmamak gerekiyor. Bir kişi birinci atağını geçirdi. Bir yıl içerisinde ikinci atağın gelme olasılığı hiçbir tedavi almasa bile yüzde altmış. Yani yüzde kırk hastaya hiçbir şey olmuyor. İki yıl içerisinde bu yüzde seksene ulaşıyor. on yılın sonunda hastaların yüzde doksanı mutlak bir ikinci atağı geçiriyor ama hala on yıl geçtiği halde yüzde on hasta atak geçirmemiş olabiliyor. Dolayısıyla bugün biz ne yapıyoruz? İlk atak geldiğinde atağı tedavi ediyoruz. İşte yaşam tarzı değişiklikleri dediğimiz kilo vermesini, diyetine dikkat etmesini, işte hazır gıdalardan uzak durmasını salık veriyoruz ve ikinci atağı bekliyoruz kalıcı tedavi için. İkinci atak geldikten sonra işte kalıcı e, tedavi o zaman e, gündeme geliyor.
Biraz önce bir e, soru sormuştum, onun tam yanıtını alamadım. E, demiştim ki e, araya başka bir şeyin yanıtı girdi. Her hastada e, aynı seyri mi izler e, gut hastalığı?
Her hastada aynı seyri izlemez. E, ama az önce de bahsettiğim gibi işte konuşmanın başında hastaların baş parmak ekleminin tutulması her gut hastasında on hastanın dokuzunda olan bir şeydir. Eğer pür gut hastası ise dediğim gibi on hastanın dokuzunda baş parmak eklemi tutulur ve bizim için tanı koydurucu bir bulgudur. Ama bunun dışında ürik asit yüksekliği ve gut hastalığı özellikle kronik böbrek hastalarında veya organ nakli olmuş olan hastalarda, kalp yetmezliği olup idrar söktürücü ilaç kullanan hastalarda biraz daha farklı seyredebilir. Çoklu eklem tutulumuyla hasta karşımıza gelebilir. E, bu kanser hastaları da buna dahil. Özellikle lenfoproliferatif hastalıklar dediğimiz lenf bezi veya kemik iliği kökenli kanser hastalarında bunu sık görüyoruz. Çoklu eklem tutulumuyla, ateşle birlikte hasta akut bir romatizma tablosuyla da karşımıza gelebilir. Dolayısıyla her hastayı ayrı ayrı değerlendirmek ve bütün faktörleri göz önünde bulundurarak tanı koymak önemli, sizin de bahsettiğiniz gibi.
Şimdi yavaş yavaş artık sohbetimizin sonuna geliyoruz. Siz e, romatoloji uzmanısınız ve sekizinci Anadolu Romatoloji Günleri e, düzenlenecek. Türk Romatoloji Derneği ile Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Romatoloji Bilim Dalı tarafından yedi on bir Mayıs'ta yapılacak e, ve Kıbrıs'ta e, toplantı yapılacak.
Romatoloji. Evet. Evet.
Hemen şunu sorayım.
İsmi Anadolu Romatoloji Günleri. Biz Kıbrıs'ı bizim bir parçamız olarak gördüğümüz için bu sekizincisini orada yapmayı e, uygun gördük. E, buyurun.
Peki e, ben de şunu soracağım. E, zaten e, gut hastalığı için iltihabi bir romatizmal hastalık dediniz.
Evet.
Romatizmal hastalıklar konuşulacak. Uluslararası da değil mi bir kongre?
Evet.
E, neler var gündemde, yenilik, e, neler tartışılacak? E, kaç hekim katılacak? Bize bilgi verir misiniz lütfen?
E, bu bizim aslında Türk Romatoloji Derneği'nin ana kongresi değil. E, onun bir alt grubu olan toplantılarımızdan ama beş yüzü aşkın katılım bekliyoruz gerçekten. Uluslararası konuşmacı e, davetlerimiz var. Onlar da katılacak. Şimdi son yıllarda romatolojide en önemli gelişme erken hastalıkları tanıma, erken ve e, agresif tedaviyle hastalıkları kontrol altına alma ve yerleşmiş hastalık ortaya çıkmadan, yani bunun Türkçe karşılığı ne? Hasta sakat kalmadan hastalığını kontrol edip ilerlemesinin önüne geçmek. Ha, bunun için de sadece tanı koymayla ilgili belirlediğimiz kriterlerde değişiklikler dışında tedaviyle ilgili de büyük gelişmeler var. Özellikle yeni çıkan antiromatizmal ilaçlarımız var. Özel romatizmaya yönelik geliştirilmiş biyolojik ilaç adını verdiğimiz ilaçlar var. E, bunların hepsi romatoid artrit dediğimiz iltihaplı eklem romatizmasında, spondilartrit dediğimiz iltihaplı bel romatizmasında, lupus hastalığında, bağ dokusu hastalarında kullanabileceğimiz yeni ilaçlar, yeni ufuklar açıyor bize. E, bunları gelişmeleri hem kendi aramızda tartışıyoruz. Daha sonra bunu da sizler aracılığıyla basına bir takım anahtar mesajlar vermeye çalışıyoruz toplantı sırasında. E, halkı bilinçlendirmeye çalışıyoruz. E, bu da bizim ve derneğimizin bir misyonu, görevidir diye düşünüyoruz açıkçası.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Özellikle Ankara'dan geldiniz, Medikal'e katıldınız. Çok çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sizler sağ olun.
Sevgili izleyiciler, bugün de bir Medikal'in daha sonuna geldik. Sağlık dolu güzel bir gün olsun hem sizler için hem de sevdikleriniz için. Hoşça kalın.